Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bilgi Sarmal TYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Birinci dereceden denklemler bitirdik ve ösym tipi sorulara geçtik. ösym tipi sorularda birinci derece denklemler ve ondan önceki konu olan rasyonel sayılarla ilgili ösym tipi güzel soruların çözümüne başlayacağız. Bismillah diyelim ve başlayalım. Şurayı biraz yaklaşalım. Birinci soru. Dikkatinin dağılmaması için yine klasik perdemizi atalım diğer soruya. Bana diyor ki, hatta şu klasik perde de yetmez, şu aşağıya gözün kayabilir, orayı da kaldıralım. Bir otelin açık büfesinde A, B, C ekmeklerine sırasıyla 320 gram sepetlerine, özür dilerim. Sırasıyla 320 gramlık, 240 gramlık ve 160 gramlık ekmekler 8 eş, burası tam çıkmamış ama belirtelim. 8 eş parçaya ayrılıp aşağıdaki gibi yerleştiriliyor. Osman ve abisi, iki abisi açık büfe kahvaltıya iniyorlar. İki abisi de ekmek sepetlerinden eşit ağırlıkta, önemli ibareler bunlar. Ekmek aldıktan sonra sepetlerin görünümü aşağıdaki gibi oluyor. Buna göre A ve B sepetlerinden her birinden en az bir ekmek alacak olan Osman abileriyle aynı miktarda ekmek almalıdır. Pardon, ekmek almak isterse A sepetindeki ekmekleri kaçta kaçını alıyor? Allah'ım yoruldum okurken. Şurayı az yukarı alalım. Yap, almayalım bilgileri girdikten sonra. Şimdi dikkat edin. Şu kaç grammış? 320 gramlık ekmekmiş. Bu 240 gramlık, bu 160 gramlık. Her bir ekmek 8 eş parça ayrıldı. Güzel mi? Her bir ekmek 328'e bölersen şu bir ekmek kaç gram ediyor? 40 gram. 240 gramlık ekmeği 8 parçaya bölersen 240'ı 8'e böl 30. 160 gramı 8 eş parça bölersen bunun bir parçası da 20 gram oluyor. Tamam. Şimdi abisi, iki abisi eşit alıyor. Şimdi dikkat et. Buradan ne eksilme var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir parça buradan almış abilerinden biri. Hangisi ise bilmiyorum. 40 gram almış abisi. İki abinin aldığını topla 2'ye böl, eşit almışlar ya. Artı. Buradan ne eksilmiş? 8 dilim vardı. 6 dilim kullanılmış. Her bir dilim 30'da 6 kere 3. 180 gram da buradan ekmek almışlar. Buranın tamamı 160 gramı almışlar. Yani abileri 200 380 gram toplam ekmek almış. İki eşit parçaya bölünüyordu ya. İkisinin toplam aldığını hesapladım. İkisi de eşit miktarda ekmek almış. O zaman abi 1, abi 2 diyelim. Bunlar 190'ar gram ekmek almış oluyorlar. Peki, kardeş de ekmek alacak 190. Her birinden en az bir tane alacak. Zaten burada iki tane kaldı. Ya bir alır ya iki alır. Bir alırsa buranın her biri 30'du ya. Buradakilerin her biri 40. O 30'luklardan y tane alsın. Bunlardan x tane. Mantığa bak. 40'lıklardan x tane, 30'luklardan y tane alsın. Diğer abilerin aldığı kadar almak istiyor. 190. Şimdi dikkat et. Bu çift. Bu da çift. Daha doğrusu çift demeyelim. Daha şöyle mantıklı olur. İki tarafı da 10'la sadeleştir. 4x artı 3y eşittir 19. Tek mi? Burada y çift olursa sağlam. Y tek olacak. Y zaten bir tane ya da iki taneydi. Y bir tane. O zaman demek ki buradan bir tane almış. Tamam mı? Bak bu yorumları yapabilmen lazım. Bir tane ekmek almış buradan. Her biri 30 gram.
Peki. 190 gram alacaktı. 160 gram buradan alması lazım. Her biri 40 gramsa 4 ekmek buradan almış. 4 ekmek. Kaçta kaçını almıştır? 7 tane kalmıştı burada. 8 taneden bir tanesini abilerinden biri almıştı. Kalan 7 ekmeğin 4'ünü de alması lazım diyoruz Osman'a. Güzel soru. Ceyhan. Aşağıda kare içinde verilen sayılara bağlantılı bulunduğu daire içindeki işlemler uygulanacaktır diyor. Biraz daha yaklaşalım. Verilenlere göre A'nın değeri. 1 bölü 2 ile 1 bölü 3'ü topla. Yani şöyle şurada yapalım hızlıca. Payda eşitlerim 3 ile 2 ile düzenli demek 5 bölü 6 olacak. Burada 5 bölü 6. Çarp 1 bölü 3 ile 3 bölü 4. Çarptığın zaman şunlar gidecek 1 bölü 4. Bunda bunu topla A diyor. A 5 bölü 6 ile 1 bölü 4'ün toplamını istiyor. Ama burayı tabi bu kadar kötü yazmayalım. Peki. Bunu 2 ile bunu 3 ile genişletirsek 2 kere 5 10, 3 kere 1 3, aşağıda da 3 kere 4'ten 12. Düzenlediğim zaman da 13 bölü 12 benim aradığım cevap oluyor. 2 Denizli. Şöyle yapalım arkadaşlar. Perdeyi bir kaldıralım. Biraz daha ufalalım. Peki soruda bana diyor ki dikkat. Birim karelerin içerisine birden büyük pozitif tam sayılar aşağıda verilen kurala göre yerleştirilecektir. İçlerinde toplam art sembolü bulunan karelerdeki sayılar kendisiyle ortak kenara sahip karelerdeki sayıların toplamına eşittir. İçlerinde çarpım sembolü bulunan karelerdeki sayılar kendisiyle ortak kenara sahip karelerdeki sayıların çarpımına eşittir. Yani kısaca şunu diyorum. A burada ne olur? Hangisinin ortak kenarı var? Bununla ve bununla. Toplama varsa 3 ile 5 topla, A'nın değeri 8. B'ye bakıyorum. Ortak kenarı bununla, bununla, bununla var. Toplama işareti var. Topla 3, 5, 4'ü topla 12. C. Bunda bunun ortak kenarı var. Çarpım işareti var. Ortak kenarı bulunanları çarp diyor. Peki zaten olayı çoğunu hallettik. Kaldı şurada şekil. D'yi soruyor. Şimdi ilk şuradan başlayayım. 5. Küçük sayıdan toplamdan başlarsam alternatifim az olur. Çok şey denemek zorunda kalmam. Bura 1, bura 4 olabilir. Ama diğerlerini de sağlaması lazım. Bak bu 7 diyor. O zaman ortak kenarı bulunan bunun ve bunun toplamı 7 olacak. Bu 6 oluyor. 60'ın çarpı diyor. Ortak kenarı bulunan nedir bunlar? Bu, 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 bu. Buradakilerin çarpımı 60 olacak. 4 kere 6 24. 1'ine çarpı 24. 24'ün hiçbir katı 60 değildir. Sağlamadı. Zaten tek değer sağlayan değeri şu olduğunu birazdan göreceksin. 2 ve 5. Başka sağlayan yok. Diğerlerinin sağlamadığı görülecek. 7, 5 olacak ki 5 ile 2'yi topla 7 olsun. 5, 2 hatamı gördüm. Özür dilerim. Düzenleyeyim arkadaşlar. Bura 5, bura 2 olacak. Diye deneyebilirsin tabii ki yer değiştirmeden ama çok uzatmanın da alemi yok. Buraya da 2 derim. Toplam 2 olacak. Buranın 2, 60'ın pardon şu 60'ın ortak kenarı bulunan yerler buralar. 4 kenar. 4 tane kare. Bunların çarpımı 60 olacakmış. 2 kere 2 4. 4 kere 5 20. 3 olacak ki 3 ile 20 çarpı 60.
Peki 12'ye dikkat ediyorum. İçeride toplama işareti var. Ortak kenarı bulunanların toplamı 12'ymiş. 2, 3 daha 5 burada 7 olmalı. 16. Bu karenin ortak kenarlarının bulunduğu karelerin toplamı 16 olacak. 2, 3 daha 5. 11 olacak ki 5, 11 daha 6. Evet. D nedir? Çarpma işareti var. Ortak kenarı bulunan buranın, buranın, buranın çarpımıdır. 11 çarpı şöyle diyelim. 11 çarpı 3 çarpı 7. D eşittir. 3 kere 11 33 çarpı 7. D kaç olacak arkadaşlar? Bir işlem hatası yapmadık umarım. 4 kere 5 20. 5 çok özür diliyorum. En baştan hatam var. Ama durdurmayacağım. Normalde durdururum böyle şeyler. Durdurmayacağım bunu. 2'ye 3 vereceğim arkadaşlar. Hatam için özür dilerim. Çünkü 2 ile 5 toplayıp 7 mi olacak? Olmuyor. Buranın da 5 olması lazım arkadaşlar. 2 kere 3 6. 6 kere 5 30. Bura 2 olacak ki çarpımları 60 etsin. 12. Bunun, bunun ve buranın ortak kenarları bulunduğu için bunların toplamı 12 olacak. 3, 2 daha 5, 1 daha 7. Tekrar özür diliyorum. 5, 2 daha 7. 16 olacak toplamları ortak kenarı bulunanların. Bura 9 olacak. D de bunların çarpımıdır. 2 çarpı 9 çarpı 7. 2 çarpı 9 kere 7 63. 2'ni 63 çarparsan da 126 aradığım sonuç olur babacığım. Dikkatsizlik böyle. Ceyhan. Gelelim buraya. Şöyle çok da uzaklaşmayalım bundan. Yukarıdaki ABC sayıları üzerlerinde bulunan ve her biri kendi içinde eşit bölgelere ayrılmış şekillerdeki boyalı bölge sayısının toplam bölge sayısına oranına eşittir. Buna göre AB eksi C. Yani taralı bölü tüm alan. Taralı tüm alan. A için hesaplayalım. 8 tane eşit parça var. Kaçı boyalı? 3 tane taralı. 3 bölü 8 A'nın değeri. Şuraya yazalım. B'ye bakıyorum. Taralı alanı onun için hesaplayalım bir de böyle. Eşittir demeyelim. 4 parça ayrılmış. Taralı olan 1'dir. B'de 1 bölü 4 oluyor. Şöyle yapalım az yukarı. Eksi C için hesaplayalım. Bütün 6 tane tüm alan bölge daha doğrusu 2 tanesi boyalı. 2 bölü 6. Tamam, bu 12'de 12'de 24'te eşitlenir payda. 3 ne? 6 yine 4 ne? 3 kere 3 9. 6 kere 1 6. 2 kere 4 8. Bölü 24. 9'dan 8 çıktı mı? 1. 6 daha 7. 7 bölü 24 benim aradığım cevap oluyor. Adana. 5'e gelelim arkadaşlar. Şöyle biraz uzaklaşmak gerekecek. Bana diyor ki bir çocuk birbirine eş kare dik prizma şeklindeki kutuları birinci durumdaki gibi üst üste koyduğunda oluşan cismin yüksekliği 80 santim oluyor. Eğer ikinci durumdaki gibi üst üste koyarsa oluşan cismin yüksekliği 70 oluyor. Peki. Buna göre diyor üçüncü durumdakinin yüksekliği ne olur? Peki. Hepsi eşit birbirine. Yani hepsinin kısa kenarına ben A dersem uzun kenarlarına B diyeceğim. Uzun kenar B, kısa kenar A.
Birincisinin uzunluğu, yani buranın uzunluğu nasıl ölçülür? Şunların toplamıdır. 2A artı 2B 80. Yani A artı B 40 da diyebiliriz. Yani şöyle yapalım orayı. 2A artı 2B diyelim. Durumu değiştirmeyelim. 80 oluyormuş. Peki ikinci vaziyete geldik. 3A artı B ne oluyormuş? 70. Şurayı eksi 2 ile genişletip altına yazalım. Eksi 6A eksi 2B eşittir eksi 140. Şimdi taraf tarafa topla. Bunlar birbirini götürür. Eksi 4A eşittir eksi 60'tan A buradan 15. A 15 ise 45, B de 25. Pratik şekilde şurada yazıp bulabilirsin. Üçüncü şeklin uzunluğunda sana sadece bir tane şaşırtma vermiş. Şu iki tanesini hesaplamana gerek yok ki. Yani şu yüksekliği hesaplamak için şu ikisine gerek yok. Birine ihtiyaç var. Uzun kenar 25'ti. Kısa kenar daha iyiydi 15'ti. Bunun yüksekliği 25, 15 daha 40, 25 daha 65 bulunur. Adana. Zınk uzaklaş. Verilenlere göre işlemin sonucu arkadaşlar çok basit şekilde çıkabiliyor. Mesela bak birbiri cinsinden yazmayı öğreneceksin. Şu y'yi karşıya atarsam ben ne olacak? X artı z'nin y olduğunu görüyorum. Yani şununla şunun toplamı y. Şununla şunun diyelim. Y de burada 2y. Çarpı. Şimdi nasıl diyelim? Öyle bir yorum yapabilir miyiz acaba? Öyle de diyelim. Hiç fark etmez. İki türlü de bulabiliriz de. X'i yalnız bırak istersen. Hiç fark ya da X'i yalnız bırak. Hiç önemli değil. X nedir? Y eksi Z'dir. Şurada Y eksi Z yazarsam. Eksi Y eksi Z de burada. Bunlar birbirini götürür. Eksi 2Z çıktı. Çarpı. Buna bakıyorum. Birbirinin cinsinden mi yazsak, nasıl yazsak bilemedim şimdi. Şöyle yapalım. Hadi öyle yapalım. Y eksi Z. Şu iki tarafı da eksiyle çarpacağım arkadaşlar. Eksi x böyle bulmuştum ya, aynı şeydir. Z eksi olmuyor mu? Evet. Bak z eksi y neymiş? Eksi x'miş. Eksi x de yanında eksi 2x. Eksi eksi artı yapar. 2, 2, 2 çarpımı 8'dir. Çarpı x çarpı y çarpı z var bir de. Bunun da değeri burada 3 verilmiş. 3 kere 8'den 24 benim aradığım sonuç oluyor. Bursa. Şöyle yapalım. Bana diyor ki 3m artı 2n eksi 3r 0'a eşit. Diğer bilgide göre n kare. Şimdi şurada ilk gördüğün zaman devamı gelecek. N parantezine alırsan ne olacak? R eksi m olmuyor mu? Eşittir 16. R eksi m, R eksi m. Hadi şöyle yapalım. Şurada 2n yalnız kalsın. Bunu karşıya atarsam bu 3r eksi 3r artı 3r oldu. Artı 3m de eksi 3m olur.
2n eşittir 3 parantezinde R eksi M değil mi? Evet, oran orantı konusunda biz bunu işledik. Çapraz değer alırdı. R eksi M'ye ben ne diyebilirsin? 2K dersem N buradan ne çıkacak? 3K değil mi? Güzel. N yerine 3K yaz. R eksi M yerine de 2K yaz. Eşittir 16. 6K kare eşittir 16. 2 ile sadeleştir. 3K kare eşittir 8 diye ben ilk bilgimi yazdım. Devam edelim. Bana ne soruyor? N kare. N neydi? Dikkat et. Bunun karesiydi. Yani 9K kare. 9K kare bunun 3 katıdır. 3 tane 3K karedir. Öyle de yazalım. 3 çarpı 3K kare de 8'dir. 3 kere 8'den 24 sonucuna da ulaşabiliyoruz. 7 Ceyhan. 8'e gelelim. Az biraz dikkat gerektiriyor. Zor değil ama. Yukarıdaki altıgenlerin içerisinde bulunan pozitif tam sayılar x'ten başlayarak soldan sağa 3 artarken yukarıdan aşağı bir azalmaktadır. X artı y 43 olduğuna göre en çok kaç altıgen vardır? Şimdi bak dikkat et her seferinde. Buradan 3 artıyor, buradan bir azalıyor. Yani şuradan her ulaştığında şöylemesine ne oluyor? 2 tane artmış oluyor. Atıyorum burada 3 olsa. 3 arttırdım 6. Bir azalttım 5. 3 arttırdım 8. Bir azalttım 7. Bak 2 2 gidiyor. Her bir satırda, daha doğrusu her bir sütunda 2 artmıyor mu? Şuradan şuraya şöyle düşün. Şöyle çekeyim çizgiyi. A tane sütun olsun. O zaman bu ne olacak? Bak yorum yapıyorum. Hep kafa çalıştırmaya çalışıyoruz. X'in üstüne her sütunda 2 tane büyüyecekti. A tane sütunda 2A büyüdü. Sonra bir tane sağa giderken 3 daha büyüyordu ya. 3 daha ekledim mi ne oluyor? X hep böyle büyüte büyüte Y'ye eşit oldu. En çok olması için ne gibi bir yorum yapabilirsin? En küçükten başlarsın, tamam mı? X 1 olur. Y 42 olur. Peki nasıl bir yorum yapabiliriz? En çok kaç tane altıgen vardır? En çok. Bu bir sabitlik yok mu acaba? 2 tane. Tamam. En çok şekilde öyle olur herhalde. Evet. Bakıyoruz. Şimdi x artı y diyor. X artı y yerine de x artı 2a artı 3 yazarız. Bu 43'müş. 2x artı 2a ne olacak arkadaşlar? 40. X artı a eşittir 20. Şimdi kaç sütun olduğu düşünülüyor. Bak. X'i en küçükten alalım. Öyle de başlayabilirim. 1. 1. A tane sütunun her birinde 2A büyürse 2A. Öyle de gidebilirsin bak, yorum yapıyorum. Her sonunda böyle buraya geldiğinde 2 büyüyor diyor. A tane sütunda 2 büyür. Yana geldiğinde bir daha 3 büyür. Neyi elde edersin? X1 Y kaç oluyor? 42 oluyor değil mi? Y'yi elde edersin 42. 2A eşittir 38 ise A 19 değil midir? Böyle de bulabilirsin. A 19. Kaç tane bak 19. 19 tane sütun var dedik. Her sütunda 2 tane var. 19'un 2 çarpı 38.
39, bir de burada 42 de ekledim yani. 40 tane vardır en fazla. Bu çözüm genel bir çözümdür ama bu en az dediği için x'i 1 alarak da başlayabiliyoruz. Denizli. Klasik tarz bir sorudur arkadaşlar. Biraz uyanık olursan ekstra işlem hamallığına kendini kurtarabilirsin. Mesela şöyle yapalım. Şunu ben şöyle kalp metodu var diye parçalayabilirim. Nasıl yazarım? Kaldıralım isterseniz. Güzel. Ne var? 3a bölü a yani 3 artı 1 bölü a. Şimdi bunları da parçalıyorsun ama şu eksi komplesinin işaretidir. Yani 2b bölü b 2'dir. Önünde eksi var, eksi 2. Eksi 1 bölü b. Önünde de eksi var. Artı 1 bölü b'ye döndü. Eşittir 5. 1 bölü a artı 1 bölü b. Şöyle yazayım buraya. 3 eksi 2 1. Karşıya attım eksi 1. 5 eksi 1'den eşitlik 4 olarak bulundu. Bu benim bulduğum ilk bilgi. Bunun üstüne yeşil hiç gitmez. Peki burayı da parçalayalım. 2a bölü a 2. Eksi 1 bölü a 5b bölü b 5 artı 2 bölü b eşittir 8. Bak. Eksi 1 bölü a artı 2 bölü b 5 2 daha 7 karşı eksi 7 attım. 8 eksi 7'den 1 çıktı. Buradan da elde ettiğim bu. Taraf tarafa topladım mı çok güzel şekilde çıkıyor. Çünkü neden? B'yi istiyordu. Zaten A'lar gidiyor. 1 bölü B 2 bölü B daha 3 bölü B. 4 1 daha 5. İçler dışlardan 5B eşittir 3. B buradan 3 bölü 5 olarak güzel şekilde bulunuyor arkadaşlar. Yani Bursa. Son sorumuz, son soruya geldik. Evet. Verilenlere göre bu x kaçtı? Verilen ne demektir? Karenin içinde bir sayı varsa sonuç ne biliyor musun? O sayının 3 katını 2'den çıkaracaksın. Tamam mı? Karenin içindeki sayı. Tamam mı? O dediğini yaptığın zaman gayet basit bir sorudur bu. Mesela bu ne demek? 2'den çıkaracaksın. Neyi? 3 katını. Neyin 3 katını? İçerideki sayının. Bu kadar basit. Artı 2. Dikkat et, bunu ayrı hesaplayacağız. 2'yi yaz. Çarpı. Şimdi bunu hesaplayacağım. Bu ne demektir? Kareli sayıda ne diyorduk biz? Şimdi bak bunu ayrı parantez, köşeli parantez içinde hesapla. Karıştırma. 2'den çıkarıyordum. Neyi? İçerideki sayının 3 katını. Yani 1 eksi x 3 katını. Bu durum 9. Bunu düzgün kurduğun zaman gerisi kolay. Şimdi şuraya yazayım. 2 eksi 3'ü içeri dağıtalım şurada. Eksi 3x eksi 6. Şurayı bir düzenleyelim. 2 eksi 3'ü içeri dağıt. Eksi 3 artı 3x. Yani şurası ne olacak? 3x eksi 1. 2'yi de içeri dağıtacaksın böyle. 6x eksi 2. Bu 9'a eşitmiş. 6x'ten 3x çıktı mı? 3x. Şimdi bu bunu götürür. Artı 2 eksi 2. Bu da artı 6 olarak karşıya geçer. 9 6 15. 3x 15 ise x de 5 olarak bulunur arkadaşlar. Ceyhan. Umarım faydalı olmuştur. Faydasını görürsünüz. Görüşmek üzere.